Selam arkadaşlar, yeni bir video ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde lobideyiz ve biliyorsunuz yeni Groza geldi kardeşim.
Yanımda Naruto var.
Aynen yanımıza yanımızda Naruto var.
Oy, hoş buldum Sasuke.
Bilir kardeşim, hoş buldun ama. Şurada arkadaşlar bugün P U B G bir saçmaladı, bir saniye seslerde bir sıkıntı var, tamam. Şurada arkadaşlar yeni gelen Grozacık kardeşim, harbiden T X Nehri Groza abi çok güzel. Oyunun en iyisi Groza'sı e, diyebiliriz. Cidden çok güzel. Birinci seviyesi böyle gördüğünüz gibi. Cidden birinci seviyesi. Evet, birinci seviyesi de çok güzel. Öldürme efekti arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Gelişmiş süreti de şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ölüm duyurusuna baksana ya.
Yani gerçekten mükemmel bir şey ya.
Mükemmel harbiden. Ölüm duyurusuna baksanıza. Çok iyi. Bu da silah sürmesi. Bu da son görünüş. Abi çok iyi. Bir de yağma sandığına baksana. Abi harbiden yani kusursuz yapmışlar diyebiliriz kardeşim. Her şeyini çok iyi yapmışlar. Ve e, şu buraya bakarsak, buraya şunu takınca baksana da bu, bu ne ya? Ne oluyor lan buna Naruto? Fazla uzatmaya gerek yok zaten. Kutuyu bildiğime göre çok zor. Harbiden çok zor arkadaşlar. Çünkü e, bunları almadan. Aa, nihai set. Nihai lan bunlar.
Evet.
Aa, kırmızı ev falan da var. Abi kutu arkadaşlar benim bildiğime göre e, çok zor bir kutu. Ve baksanıza setler de cidden çok güzel. E, harbiden her şeyi iyi yapmışlar. Bir de motor vardı burada. Baksanıza abi motora ya. Harbiden çok iyi. Şimdi fazla uzatmaya gerek yok. E, hızlı bir şekilde bunu açalım diyorum o zaman. Evet, bakalım neler olacak. Bunun olayı galiba arkadaşlar şey, e, buradaki ödülleri almadan gidip Groza'yı alamıyorsun. Böyle bir şey var galiba. Şimdi ben bir açtım. Aynen, bunları almadan Groza'yı alamıyorsun galiba.
Kardeşim şimdi bu ne biliyor musun?
Efendim ne?
Yok oğlum öyle bir şey yok lan galiba.
Bunu veriyor, bekle. Bir tane daha böyle açalım arkadaşlar. Bir onunla açalım.
Şimdi mesela Groza falan gelmiyor mu?
Hayır bilmiyorum, verebilir ama değişik bir şey yapmışlar ya, bilmiyorum. Aha. Kafes.
O öyle mi anlamadım. Sasuke abi biliyor musun? Motor bir kere tıklasana.
Bir saniye. Güzel güzel güzel. Böyle.
Tıkla motor Rüsü. Aynen bak mesela burada ne diyor?
Aha.
Bir daha tıkla. Çık dön bir daha gel.
Ne oldu lan?
Yo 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 soldan birine tıklasana. Bunlardan birine. Bak diyor ki bu ödül tüm bu ödül tüm ödülleri alınana kadar yeniden çekil çekilemez diyor.
Ha. Ha.
Oha.
Şu elmaslar, elmaslar değil mi?
Aynen. Aynen.
İşte bu arkadaşlar cidden bana göre sorarsanız oyunun en zor kutusu. Yani Groza hak etmiş mi kardeşim bunu bilmiyorum ama Groza da çok güzel.
Ya oyun var ya.
Devam ediyorum açmaya ben. Kardeşim devam edelim.
Ama çok uca gider ha.
Çok çok ucu gider de inşallah seksen bin yeter yani, seksen binde. Aha. Gel. Ay. Tamam, bunları vermesi.
Oğlum bunlar önemli değil. Destanslar var ya.
Tamam, devam edelim. Bir böyle bir geçsin. Yarıda hallederiz burayı.
Ne verdi bana gö gözükmüyor şeyde.
Ay.
Ay çok iyi çok iyi çok iyi.
Tamam, bir tane çıkardık. Devam ediyorum.
Kaldı üç.
Ah be abi.
Tamam, bunla-, bunları da alması lazım bu arada. Tüm ödülleri diyor.
Tamam. Tamam, materyal lazım değil abicim.
İki materyal. Parayla ne alabiliriz Sasuke? Baksana diğer destansılara.
Parayla işte bunları alabiliyoruz Naruto.
Hayır, bunları alamıyorsun galiba parayla yine.
İşte yok. Ee, nereden bakacağım lan? Ha, şu an göstermiyor, şu an göstermiyor, şu an göstermiyor.
Sol altta ödülleri al var ya. Var var, demin ben baktım.
Bu.
Bak ödüller. Aynen.
Ha, alabiliyor muyum? Ya, deneyim mi bir?
Baksana bir. Dene.
Aa, aptal mavi.
Tam alındı.
Bu bir daha çıkarsa ne olacak?
Ney?
Puanımız gitti bizim. E bunlar da alınıyordur şimdi.
Evet, şimdi ne yapacağız? Devam mı?
Devam, bunları alalım.
Biz kötü bir şey mi yaptık şu an?
Hayır, çünkü bu normal kutudan çıkarsa bu iki yüz elli para boşa gitmiş olur.
Ne yapalım? Biraz para biriktirelim, tamam mı?
Ne? Tamam tamam okey.
Bu kırmızı setleri keşke kırmızı setlere basaydık lan. Harbiden malız lan Sasuke.
Biz malız değiliz. Naruto mavi yanlış anlattı bize.
Ya mavi harbiden beynine.
Oho. Ver abicim artık. Aha. Güzel. Var mı bu?
Tam bu da lazımdı.
Yokmuş. Bir de şöyle devam. Ha, bu verdin kardeşim.
Tamam, iyi iyi.
Ver, ama vermemişim.
Bu gelmiş miydi? Yok, vermemiş oğlum.
Bu vermemiş. Materyal devam ediyorum hızlıca.
Materyal.
Tamam. Verecek, verecek. Halledeceğiz arkadaşlar. Halledeceğiz. Aha. Çok iyi be.
Aa çok iyi, çok iyi. Lan kıyafeti verse şu an, tamam mı?
Ha.
Parayla da diğerini alırız. Bitti.
Oo.
Sonra on yirmi bin U C'yi diğerleri de çıkar.
Hadi be abicim. Ay.
Oo, motor rast geldi.
Çok iyi, çok iyi. Motor harbi.
Nasıl geldi motor normalde?
Oha! Oha!
Aa!
Lan ne oluyor?
Oğlum Sasuke.
Ha? Lan gel.
Bu mavi salak mı? Normalde ödüller hani alınmıyordu?
Niye?
Biz kırmızı çıkamadık ki.
Hayır, buradan alınmıyor Naruto ödülleri galiba. Buradan, buradan.
Hayır hayır, Sasuke orada diyor ki. Bak git oraya bir daha. İstiyorsan tıkla motorun üstüne. Tıkla. Bak diyor ki bu ödül tüm ödüller alınana kadar yeniden çekilmez diyor. Bu ne? Bu ne ki acaba? Ha galiba şey Sasuke mesela her mesela Groza çıktı ya, bir daha çıkmayacak.
Ben de öyle düşündüm de ne alaka lan?
Yeniden çekilmez diyor. Arkadaşlar biz beynimiz yetmiyor. Bizim ufak beynimiz var.
Ama bence iyi gittik ha.
Aa mavi geldi.
Mavi, mavi.
Mavi.
Buyurun buyurun.
Bak şimdi çok az U C'ye baksana nelere çıkardım.
on
Ne çıkardın?
Bak motoru çıkardım.
yedi bin U C'ye bak göster.
İki tane, üç tane destansı çıkardım. Diğer setlerin hepsini çıkardım.
Evet.
Şu an ne eksik? Sadece bu ikisi eksik.
Bütün destansları çıkardın Sasuke.
Şu an Sasuke senin Groza'yı çıkardın mı?
Sadece bu kask çıkmadı. Groza'yı parayla aldım senin yüzünden mal.
Aldık Groza'yı.
Ha. Benim yüzümden değil. Onu sen parayla alman lazım.
Tamam aldık.
Çıkmıyor mu normal olarak?
Bak şu sağdaki her şeyi görüyorsun değil mi Sasuke?
Ha bunlar çıkmadan bunlar çıkmıyor.
Sağdakileri. Hepsini çıkarıyorsun. Heh. Bak şeye gir.
Tamam.
E motor nasıl geldi bize mavi?
Bu kask tamam. Motor nasıl geldi peki?
Motor geldi mi size?
Evet.
Evet.
Demek ki Barışçı'nın yanlış infosu kardeşim.
Barış abi bizi sen batıracaksın mı birader?
Harbi mi? Gidip söyleyeyim mi?
Yani.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ya abi ben bence
Videoyu balla biliyorum şöyle.
Aha!
Aha!
baksana oğlum.
Bunu da verdi. Çok iyi.
Benim ben ben yaptım ha. Videoyu
Lan ne alaka?
Ha, be, be,
balla biliyorum dedim.
Geç ya.
be, be.
<laughs>
Sen ne yaptın sen?
Arkadaşlar.
Bizim şansımıza. Sıkıntı yok ya.
Sasuke çık buradan. Uyumadan bir taktik vereceğim. Çık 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 çık.
Ne?
Çık buradan çık.
Niye?
Envantere gir.
Ya ay! Aynı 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 kötü şeyler.
Yap Sasuke yap yap.
Al.
Bas. Tamamlan diye bas. İn alta en alta in.
Tamam bak bak Max mavi ezberledim yemin ederim al.
Tamam set koyu altın giy. Normalde bu değil de bu da tutar yani.
Tamam.
Ha, nasıl mavi İngiltere ismini bak abi.
üç tane vur. üç tane vur al. üç tane vur al.
Sen oldu mu? Tutsun ben gideceğim. Mavi basacağım.
Bu arada hiçbir şey dönüşmüyor ha, haberiniz olsun. Sadece Groza'da materyal veriyor.
Oğlum bir daha çıkmıyor çıkmıyor. Orada yazıyor ki bir daha çekilemez diyor. Çıkan bir daha çıkmıyor yani, anladın mı abi?
Mavi sen.
Barış abi, Barış abi aynı seti üç defa çıkardı ama sen bilirsin.
Arkadaşlar bu arada daha biz yirmi üç bin ucu harcadık.
Ve şu an hepsini çıkardık.
Ee, yo.
Yani hepsini dediğim bir saniye. Şuradan bir göstereyim.
Groza çıktı, motor çıktı. Sadece soldaki iki kıyafet kaldı, değil mi?
Aynen işte hepsini çıkardık. Sadece bunlar kaldı. Bunları da nihai bunları da çıkaracağız gibi.
Aynen, birini zaten parayla alacağız. Alabiliriz hatta şu an ama almayalım.
Çıkar bakalım paramız yetecek mi? Ben basıyorum lan Naruto, ne diyorsun?
Belki gelirdi ya.
Hadi bismillah.
Bas ya biraz.
Harbi böyle bir, bir basalım. Bir tanesini verirse diğerini zaten alacağız. Hadi.
Zaten şu an çok şanslıyız.
Hadi. Yok vermedi.
Sizde hiçbir şey yoktu değil mi en başta? Hiçbiri yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbiri.
Çok iyi çıkarmışsınız ha. Acayip iyi çıkarmışsınız.
E bizde böyle abicim.
Şu an bir amaç kalmadı ki, daha vermez o setleri böyle değil mi? Vermiyor.
Kaç param var? Kaç var?
O yüzden böyle açıyorum. Kaç? Aa oldu lan. Yo da oha.
Kaç para?
Çok lazım.
Daha bir dört yüz seksen para lazım.
Ya bence kıyafeti alalım, kask almayalım şu an.
Kaskı Ferri abi kendisi alsın bence.
Aynen. Bir, bir yavaş aç.
Çal çal al.
Niye?
Geç açsana.
Böyle.
Bir normal geçti geçti.
Ha böyle.
Aynen.
Böyle bir devam edelim o zaman arkadaşlar.
İki tane daha onunla aç yeter ya.
yetmiş olabilir, yetti. Hatta fazla da olmuş lan.
Tamam Ferah abi sonra halleder.
Materyal var mı?
Çıkartırız lan Naruto. Gelmişiz gelmişiz. Abi niye aldım bunu?
Tamam çıkartalım o zaman.
Belki size çıksaydı.
Salak.
Salak. Set çıkarsa ağlarım bu arada.
Devam edelim mi?
Çıkarsa harbi ben.
Mavi mesela set çıktı tamam.
O seti yerine bir sürü materyal alırım.
Ay.
Çıktı set nasıl alacaksın? Bir ağlasana.
Mesela. <laughs>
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 Gerçekten uykusuzluktan ağlıyorum ama.
Abi yapma be. Keşke girmeseydik lan ama gir. Ay ay.
Ay işte bu, işte bu.
Helal kardeşim, helal kardeşim, çok iyi. Allah'tan diğeri çıkmadı.
İşte bu.
Direkt şey al, materyal al ya da boya al.
Materyal var bence, boya lazım.
Sen materyal aynen.
Materyallerimiz var arkadaşlar. Şimdi e, harbiden kaç bin U C'yi çıkarttık?
Bir Groza'yı fulllemek lazım.
İlk önce onu bir onu bir şey yapalım.
kırk bin U C'ye her şey çıktı.
kırk bin U C'ye her şeyi çıkarttık arkadaşlar.
Çok iyiydi, çok çok çok.
Cidden bence bu rekor.
Barış abi kaç çıkardım abi?
Bir elli beş altmış K gitti.
Bence bir rekor. Ya bir de onda da setler vardı değil mi? Yüksek ihtimal.
Evet, bir de yarısından fazlası vardı Barış abi de.
Aynen arkadaşlar.
Yok lan sadece iki set olması lazım.
Bu neyi gösteriyor? Bu çok iyi çıkardığımızı gösteriyor arkadaşlar.
Ne oğlum? Hepsi vardı.
Şimdi hızlı bir şekilde o zaman bunu fullleyelim diyorum. Zevkle fullleyeceğiz kardeşim. Oo.
Bas baba bas.
Sasuke buna bir susturucu taksana be.
Dur. Oyun bug'a girecek baba, ne güzel sürüyoruz ya. Ha? Bunu da açalım. Lazer önemli. Ee, buna gerek yok. Şu susturucu harbiden lazım değil mi? Açayım mı?
Tabii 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 al al al.
Oğlum ama şey uzatılmış şey değil mi?
Uzatılmışı ben al dedim, Barış abi de almadı, anlamadım niye.
Uzatılmış. Ha, tamam. Bilmiyorum ki ya.
Almalım ya. Çok gereksiz, hiç boka yaramıyor.
Ama hayır. Mesela normal uzatılmış araç taktığında o siyah görünüyor orada.
Siyah olmaz mı? Aynen. Neyse onu da Ferhat halleder ya.
Aynı M dördün dipçiği gibi, anladın mı?
Gerek yok, gerek yok şu an, tamam. Şimdi hangi seti giyelim? Kaç tane set çıkardı?
Oğlum Allah Allah.
Bence şey giy. Benim sokak sanatçı setini giy.
Ha.
Olabilir, o da olabilir.
Bunu mu giyeyim yani?
Bir alttakini tıklasana, alttaki de çok iyi. Bak kaskıyla beraber tak. Bir altındaki.
Hangisini bu?
Hmm, kaskını tak.
Aa harbi. Harbi bu da çok güzel görünüyor. Bir saniye.
Bu değil de oğlum. Yüzlük yüzlük. Maske.
Bu. Ha bu.
Maske maske maske.
Maske maske. Maske adam maskesi.
Tamam doğru doğru anlıyorum anlıyorum tamam.
Bak.
Aa bu da iyiymiş ha.
Bu da böyle bir şey.
Ama hitbox'ı çok yüksek. Görünmez ya. Ok, ok biraz saçma olmuş.
Bence nihai seti giy.
Nihai seti giyelim arkadaşlar. Girmişiz güzel, e, açmışız kutuyu. Ben benim tercihim bu olurdu ama sizler için belki merak edenler olur. Ben bunu giymek istiyorum şu an.
Oğlum nihai sandık daha önce böyle bir yeşil kıyafet gelmişti.
Bu set hangi şey? Evet.
Ona benziyor.
Aynısını konuştuk. Lord seti.
Buradan Groza'yı takıyorum arkadaşlar. Niye kırmızı oldu lan bu?
E destansı.
Ney? Yükselttik ya.
Hayır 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 bak yeşil değil miydi normalde? Şuraya bakın bak. Groza'ya bakın.
Aa, ne alaka lan?
Aa!
Bir çık bakayım.
Oğlum bu niye böyle görünüyor?
Lan baka sok. Oğlum yanlış Groza'yı taktın salak. <laughs> Allah salak.
Ne?
Des diğer.
Hayır doğru.
Aa, ne oldu lan?
Aa kendine geldi şu an. Oha demin kırmızıydı.
Ben diğer kırmızı Groza'yla karıştırdın zannettim ben.
Hayır oğlum ben taktım bunu, deli misin sen? Ama iyi iyi fazla.
Bir daha yapsana, tak çıkar yap.
Hayır hayır ne gerek var? Bozmayalım şimdi. Aha gene aynı bok oldu. Niye böyle oluyor?
Allah Allah.
Değişik değişik kardeşim değişik ama bu da düzeltilir yani.
I don't understand why this is like that. Ama anyway, let's go to the game.
Ne? Ya bir boş yapma bir boş yapma ya. Tamam. Arkadaşlar şimdi maçımıza geçelim değil mi? Doğru.
Tabii.
Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan hızlı bir şekilde maçımıza geçelim diyorum o zaman. Let's go. Arkadaşlar şöyle bir karar aldım ben. Ee, dedim normal bir klasik maç gideceğim de gideyim e, güzel bir nihai, nihai arenada hem seti güzelce gösteririm hem de Groza'yı kardeşim kolay bir şekilde e, bulabiliriz dedim. Şimdi biraz o maçı geçeceğiz ama cidden bu saatte de e, girebilirdim ama bu saatte kardeşim harbiden bir tık zor. E, saat yedi yani şu an bir tık e, sıkıntılı, onu bir söyleyeyim. Şimdi hızlı bir şekilde fazla uzatmadan e, hızlı bir şekilde nihai arenaya geçelim diyorum o zaman. E, let's go. Tamam geldik şimdi e, maçımıza. Şu hassasiyetleri bir düzeltmem gerekiyor galiba. Tamam. Ne alalım birinci maç? Birinci maç şunu alırız. Sonra bir tane kalkan çekeriz. Kalkan harbiden e, gelecek. <clears throat> Dur. Kalkan bu arada arkadaşlar e, harbiden gelecek şeyle e, güncellemede geliyor zaten.
Let's go.
Onu da bir söyleyeyim size. Haber olmayanlar varsa, bilmeyenler varsa güzel olur yani. Ben de vallahi şahsen sevindim yani. Abi gitti. Gitti nasıl yani? O bayılmadı mı? İmkanı yok.
Target down!
O gitti galiba.
No mercy!
Tamam okey, çok iyi.
Clear!
Buraya bitirdik, sıkıntı yok. Dur şimdi ne alsak D B S ya. Bu aralar D B S'te güzel oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir D B S'te kask yelekleri çektim. Ee, ve bu arada arkadaşlar normal maç izlemek isteyenler varsa e, diğer videolarımdan gidip izleyebilir. Ve e, kendi hesabımdan da Groza'yı açacağım yüksek ihtimal arkadaşlar. Ve dört level yapıp sizlere maçını falan e, atarım. Görürsünüz zaten. Kullanırım ben Groza'yı. Şimdi birazdan Groza'ya geçeceğiz maçtan sonra yüksek ihtimal.
Let's go.
Groza'yı bir kullanalım. Harbiden şu an merak ediyorum ben. Set, set bu arada e, oynanılıyor yani. O kadar kötü değil. Harbiden görünüş falan güzel.
No mercy!
Herkes D B S çekmiş lan. Solumuzda galiba. Ay bizimkileri vurdular. Geliyorum kardeşim.
Target down!
Çok iyi be.
Expired!
Tamam. Hadi alabiliriz inşallah. Hadi be abi. Groza'yı da alamıyoruz şu an. Tam maç o zaman hiçbir şey çekmeyeceğim. Şöyle atalım ama. Bu maç bir şey çekmeyeceğiz arkadaşlar. Groza'yı alamıyoruz çünkü şu an. Gelecek maç yüksek ihtimal alacağız öyle. Aa adamlar almış Groza'yı acaba ben neden alamadım? Bir yerde gitti de neden olduğunu anlamadım şu an.
Let's go.
Aa, üst kata çıktılar direkt. Tam bunlar alana gelmek zorunda bu arada, onu bir söyleyeyim. Tamam yedi saniye sonra alana gelecekler. E, ne yapacaklar şimdi? Aa bizimki vurdu lan bunları, okey. Atak dur atak. Çatıda şu an. Atak harbiden atak attı. Oo molotofluyor. Bir de gelin lan artık, neyi bekliyorsunuz diye.
No mercy!
Çok iyi.
Enemy down!
Birinde Groza vardı. Hadi be. Neydi o, ah be yetişemedik ama zaten alacağız bu sefer. <clears throat> üç sıfır gidiyor valla. Tamam şimdi Groza'ya artık kavuştuk abicim. Güzel. Tak şunları at. Arkadaşlar şimdi Groza'ya kavuştuk. Ee, güzel. Böyle bir görünüşüne bakacağım. Skopsuz bakalım bir. Ne? Skopu çıkardım ama. Her türlü skop olması lazım bunda. Ama güzel. Harbiden iyi.
Let's go.
Yemin ederim güzel yapmışlar. Şimdi son bir oynayalım Groza'yla. Bir çıkmışlar. Abicim son maçta gitmezsiniz ya. Aha. Çok iyi lan. Çok güzel görünüyor.
Target down!
Oha. Çok tatlı.
Killed!
Hayır ya. Tek attı ya. Oğlum D B S harbi tiltmiş ya. Adamlar tilt olmuş büyük ihtimal, bana gitmiş. D B S çıkmış. otuz bir oldu arkadaşlar bu arada. Bilerek saldık yani. Onu da bir söyleyeyim. Bu maçı satalım ya bence. Hani üç kişi kalmışız. Tamam, ben gelecek maç Groza'yı alırım bunları. Okey, bu sefer hiçbir şey almayacağım. Almayın lan, almayın. Bunlar çektiler eşyalarını ama ben bu maçı alamayacağım arkadaşlar. Ee, bu maç bir almayalım. Yok mu bir comeback atmaları? Bu arada bu maç e, bizim için daha avantajlı. Onlar için avantajsız ve bizim şu an bir tane takım arkadaşımız maçı sattı gitti.
Let's go.
Ama Groza'yı e, gördünüz arkadaşlar. Harbiden ben de gördüm. Yani çok güzel, çok tatlı duruyor. Her şeyini çok iyi yapmışlar. Onu bir söyleyeyim. Benim Groza'm bunda olabilir ha. Oğlum atak dur lan atak. Atak rahat durmuyor atak.
Enemy down!
Burada Groza vardır hadi. Ay Groza almamış. Ay seni gidi seni. Ama Groza'yı denedik harbiden e, güzel. Dediğim gibi çok iyi yapmışlar. Aa bizim takım gitti lan. Bu arada ben bu maçı dediğim gibi satacağım ben bu maçı. Alan dışına bırakıyorum hatta. Zaten ciddi bir maç değil. Rank falan olmadığı için. Tamam, bunu yapmam inşallah bir kötü olmaz yani. Sıkıntı yok, bekle. Bu sefer zaten şey alacağım. Groza'yı alacağım, maç alacağım kardeşim. Telafisi gelecektir. Şöyle. Tamamdır. Groza'yı aldık. Hızlıca arabaya gidelim direkt.
Let's go.
Niye gelmedi lan arkadaki? Bilerek mi gelmedi? Support mu bırakmak istediler acaba, anlamadım da. Aha. Yapma be. Atak. Aa. Tamam. Demek çekmiş sabahtan beri. Oğlum bir o, aa ne yapıyor bu? Allah'ım. Hüseyin ne yaptın Hüseyin? Baya baya mantıklı oynuyor Hüseyin. Karşı takıma bak. Bekle bekle. Bekle. Abo M G çektiler. Fark eder mi harbi M G bir tık fark eder gibi ama halledeceğim.
Let's go.
Rahat olun arkadaşlar. Adamlar şu an gaza gelmişler. Oynayacaklar yüksek ihtimalle. Çok iyi. Bak. Bak supportlayacağım hata. Çok iyisin lan atak. Ama onların bize girmesi lazım şu an.
Çok iyi. Son bir. Atak büyükler onunla vuracaktır.
Dead!
Atak sakin atak. Bir de A V M deniyor.
Expired!
Çok iyi. Harbiden güzel nihai arena fight'ları da geçti. E, M V P olduk. Sıkıntı yok ya kardeşim, halledeceğiz. on iki kill almışım. Atağım bu arada cidden ellerine sağlık. Güzel oynadı ikisi de. E, üç kişi kalmıştık ama aldık. Groza arkadaşlar dediğim gibi harbiden güzel. Bunu da kendi hesabıma çıkarmamı istiyorsanız yüksek ihtimal çıkaracağım da yorumlarda buraya etiketleyip e, yazabilirsiniz. E, çok teşekkür ederim dediğin için. Şimdi diğer videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. E, Allah'a emanet olun. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.